Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu solar aydınlatma arkadaşlar. Bahçelerde kullanılan, tabi güneş gören her yerde kullanabilirsiniz. İlla bahçede falan kullanmanız gerekmiyor. Yani aydınlatmak istediğiniz ve ışığını aldığı, şarj olabilen her yerde bunları kullanabilirsiniz. Bu lambaları, led lambamızı arkadaşlar içini açacağım. İçini sizlere göstereceğim. İçini merak edenleriniz vardır. İçinde kullanılan pil yapısı, voltaj değeri nedir? Bu arada e, bu ürünümüzün e, acaba solar paneli çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Burasında bir kusur var. Yani üstüne dökülen reçine yetersiz gelmiş. Burası boş bırakılmış. Hem e, çalışıyor aslında şu an. Tabii ki şu an çalışıyor olması bir şey değiştirmiyor. Şarj alıp almadığını hep birlikte göreceğiz. E, ve hem de içini açıp içindeki kullanılan malzemenin kalitesi, markası, modeli nedir? Hep birlikte görmüş olacağız. Hem sizin merakınızı hem kendi merakımı gidermiş olacağım dostlar. Şimdi yıldız tornavidamızı alıyoruz arkadaşlar. Yıldız tornavidamızla elbette ki ürünümüze vidalarını açmaya çalışacağız. Bu arada başlık bulmaya çalışıyorum. Uygun başlık. Şu ledimizi kapatalım arkadaşlar. Çalışmaması için. Çünkü açık moddadır. Karanlığı gördüğü gibi çalışıyor. Üstündeki solar panelden dolayı solar paneli karanlığı algıladığı gibi pilden enerjiyi veriyor. Aydınlığı algıladığı gibi tabii ki pile enerji gönderiyor. Bundan dolayı ledler pilden aldıkları enerjiyle çalışıyorlar arkadaşlar. İçinde bir şarjlı pil var. Pil değeri düşük bu arada. İlerleyen zamanlarda bu pilin voltajını artırabilir miyiz? Bununla ilgili de size bir video paylaşacağım. Ama şu anki amacımız arkadaşlar ürünün iç yapısını, malzeme kalitesini, kullanılan e, elektronik devreyi sizinle paylaşmak istiyorum. Hep birlikte içini görmüş olacağız. Yaklaşık beş adet vida kullanmış arkadaşlar. Vidalarımızı şöyle çıkarttık. Şimdi kapağımızı sökeceğiz. Bu arada su geçirmediği iddia ediliyor. Çok fazla o iddiayı kanıtlayacağına inanmıyorum. Yani e, ciddi anlamda şu örnek olarak şu kapağın üstünden e, su geçer arkadaşlar. Şuraları bilmiyorum ama yalnız şu kapak suya maruz kalırsa su geçirir. Suyu kesecek herhangi önemli bir materyal yok. Bilginiz olsun. Şöyle bir pilimiz söz konusu arkadaşlar. on sekiz binlik o pillerden, şarjlı pillerden bir pil kullanmış arkadaşlar. Şurada ledlerimiz söz konusu. Bu da bizim pır dedektörümüz. Hareket sensörü yani. Hareket sensörünün yanında tabii ki tuş da var. Şimdi e, bakalım pilimize ne kadar enerji geliyor.
Multimetremizi çalıştıralım arkadaşlar. Pilimizin voltajı kaç volttur? İlk başta pilimize bakalım. Ters tutuyormuşuz. üç nokta yetmiş beş voltluk bir pil şu an voltaj değeri. Ondan sonra solar panelimizden enerji geliyor mu acaba? doksan yedi sıfır nokta doksan yedi, şöyle ışığa tutalım. Ne kadar enerji üretiyor acaba? Güzel değerler üretiyor aslında. Üstündeki solar panel arkadaşlar. Şaşırdım ben. Bu kadar beklemiyordum. Yani hacmi çok küçük ama ürettiği enerji gerçekten şaşırtıcı. Normal aydınlatmanın altında bile üç nokta sekiz voltluk. Şu an kameranın aydınlatması arkadaşlar. üç nokta sekiz dokuz voltluk, yani dört volt diyelim. Üretiyor. Normalde beş voltluk bir solar panel bu. Ama e, şu an gördüğünüz gibi solar panelimizin ürettiği volt dört volta yakın bir enerji ürettiriyor. Ondan sonra şu pır dedektörünü sökebilir miyiz? Sökme ihtimali var mı? Şöyle kontrol etmeye çalışıyorum. Vida kullanılmış galiba. Bu arada çok ince teller kullanılmış arkadaşlar. Yalnız içini açarken dikkat etmenize yarar var. Hatta şu video size kılavuzluk da edebilir. Çünkü kopulan telin yerini e, görmek neredeyse imkansız. Çok ince teller ve çok karışık tel sistemi kullanılmış. Aslında iç, içi çok fazla karışık değil ama e, ince teller hemen kopulmaya meyilli ve tabii ki e, kopulduğu zaman da yerini tespit etmeniz, yeniden tamir etmenizi önleyebilir. Bu video sayesinde belki o sorunun üstesinden gelmiş olacaksınız diye düşünüyorum. E, ürünü açıp veya da ürünü arıza veren arkadaşlar için. Çünkü bu tarz videolar gerçekten bazen yardımcı olabiliyor bu tür konularda. Bundan dolayı siz değerli dostlarım için ayrıntılı çekmeye özen gösteriyorum. Arkadaşlar pır dedektörümüz bu. Kontrol tuşumuz bu. Gördüğünüz gibi. Yani farklı modlarda çalışan bir e, tuşumuz söz konusu. Pır dedektörümüzün üstünü e, kapalı sistem yapmışlar arkadaşlar. Hatta vidalarımız düştü. Bu arada vidalar bir yere mi temas ediyor? Enerji sorunu yaşandı sanki.
Pardon, elimiz değiyor arkadaşlar. Elimiz değince tabi üstünde bir küçük entegre var. Şöyle göstereyim sizlere. Entegreyi yakından gösterebilecek miyim? Işığı kapatırsam belki daha iyi algılanır. Küçük bir entegre var. Bu pır dedektörümüze aittir arkadaşlar. Ee, artı şöyle tel bağlantı şemasını göstereyim sizlere dostlar. Kırmızı tellerimiz hemen hemen şöyle aynı yerden çekilmiş. Biraz zoom yapayım. Batarya artı kırmızı telimizin bağlantı noktası şu tek başına bağlı. Evet. Direkt entegreye gidiyor. Ondan sonra mavi teller. Burada bir batarya eksi var mı diye şöyle yakından göstermeye çalışıyorum. Bu da batarya eksi arkadaşlar. Batarya artı ve batarya eksi kenarlardan alınmış. Ortadakiler de yine artı eksi, zaten mavi kablolar eksi, kırmızı kablolar artı olarak bağlatılmış arkadaşlar. Şöyle tellerimizin geldiği yer. Kırmızı telimiz yine bataryamızın ucundan artı olarak geliyor arkadaşlar. Şöyle biraz zoom'dan çıkayım. Artı olarak gelmekte. Yine e, güneş panelimizin şu tarafından mavi telimiz eksi olarak gelmekte. Güneş panelimizin bu tarafından yine kırmızı telimiz artı olarak direkt buraya bağlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ondan sonra bizim güneş panelimizden gelen mavi telimiz şu noktaya bağlatılmış. Şu içe doğru bağlatılmış arkadaşlar. Ondan sonra e, bataryamızın mavi kablosu şudur arkadaşlar. Bataryamızdan geliyor ve e, aynı noktada, yani hem güneş panelimizin eksisiyle hem bataryamızın eksisiyle buluşuyor. Sadece bataryamızın artısı şurayla buluşuyor. Güneş panelimizin artısı tek başına burayla buluşuyor. Entegre üzerinden tabii ki e, enerjiyi açıp kapatmak için. Çünkü bir enerji entegre kullanmış arkadaşlar. O entegre büyük ihtimalle hem enerji konusunu hem de pır dedektörün algılama olayını e, çözmesini sağlıyor. Yani bütün ana mekanizma budur. Bu diğer zaten kırmızı tellerimiz arkadaşlar şurada. Kırmızı mavi bu taraf aydınlatmamızı aydınlatıyor. Yine kırmızı mavi şu aydınlatmamızı aydınlatıyor. Yine tekrardan arkadaşlar kırmızı mavi, kırmızı mavi. Yani aslında bütün e, kırmızı maviler bir noktaya birleştirilmiş. Tabii kırmızılar kırmızıya, maviler maviye ve e, ledlerimize direkt gönderiyor. Yani her led için ayrı bağlantı çekilmiş. Bu arada pır dedektörünün oradan su kaçırma ihtimali var. Su geçirmez denilmiş. Kesinlikle su geçirir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü etrafında bir koruyucu sistem yok pır dedektörün. Yani bu suya maruz kalırsa şu cam tek başına bir camdır galiba anladığım kadarıyla.
Çıkıyor mu acaba diye kontrol ediyorum. Tek başına bir camdır arkadaşlar. Camın içinden e, su geçmez ama camın kenarlarından ürünün içi yapısına su erişebilir. Eğer dışarıda kullanacaksanız bu önlemleri almanızda fayda olacağını düşünüyorum. Yani bu ürün ciddi anlamda suya karşı koruyucu değil. Özellikle yağmur altında durdurulacaksa, örnek olarak bir e, direk açık alanda bırakılacaksa bu ürün su geçirir ve su geçirdiği zaman şu devresi veyahut da şu bataryasına zarar geldiği zaman bu ürün çöp olur. Bu yüzden dolayı arkadaşlar anlatılan bilgilere inanmayın. yüzde yüz su geçirmez değil. Maalesef su geçiriyor. Gördüğünüz gibi şu pır dedektörün etrafından bile şuraya entegrenin üzerine su geldiği zaman bu ürün çöp olur. İlerleyen zamanlarda bu bataryayı güçlendirebilir miyiz? Zaten alan var arkadaşlar içerisinde. Baya büyük bir geniş alanı var. Bu bataryayı güçlendirdiğimiz zaman şu panel yeterli olur mu şarj konusunda onu sizinle paylaşacağım. Şu an için arkadaşlar ürünü sizlere göstermek istedim. Umarım faydalı ve yararlı video olmuştur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ürünümüz çalışıyor, sönüyor. İçindeki bataryaya bu arada ürün niye dalgalanıyor onu çözemedim arkadaşlar. Acaba aydınlık gördüğü için mi? Ondan da olabilir. Çünkü karanlıkta yani güneş paneli bir nevi anahtarlama sistemi yapıyor arkadaşlar. Karanlıkta çalışıyor. Programladığınız tuşa göre aydınlıkta sönüyor. Çünkü e, bu şekilde yapılmış. E, güneş paneli bir nevi e, bir e, pır dedektörü görevini görüyor. Yani açma kapatma işlemini görüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekil karanlığa girdiği zaman çalışıyor. Aydınlığa girdiği zaman sönüyor. Tabii farklı konumlar var arkadaşlar. Yani pır dedektörü de programlayabilirsiniz. Hareket algıladığı zaman çalışıp sönmesi için. Farklı farklı seçenekler konum, konumlandırabilirsiniz üründe. Ürünün böyle bir özelliği var. Ürün gerçekten güzel bir aydınlatması. Aydınlatması e, yani çok fazla yüksek beklentiler içerisinde değilseniz aydınlatması güzel. Ama e, tabii ki hani renkler ve zevkler tartışılır. Üzerinde yüz adet led var. Ama bu ledler için sürekli çalışması için bu batarya yetersiz arkadaşlar. Yaklaşık bin iki yüz e, amperlik bir batarya diye düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. üç buçuk voltluk bin iki yüz amperlik bir batarya. Bu kadar ledi sürekli çalıştıramaz. Bilginiz olsun. Bunu ilerleyen zamanlarda güçlendirme konusunu sizinle paylaşacağım. Evet dostlar, bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin, yorumlayın, desteklerinizi esirgemeyin. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi için fikir ve görüşleriniz e, önemlidir. Unutmayın arkadaşlar, bilgi paylaşıldıkça güzel. Paylaşılan bilgi değerlidir. Saklanan bilgi hiçbir anlam ve değeri yoktur. Lütfen kanalıma desteklerinizi esirgemeyin. Yorum ve görüşlerinizi daima bekliyorum. Soru işaretleriniz varsa yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın dostlar.